Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan, Çad'dan Türkiye selam olsun. Elhamdülillah. Bugün bir sondaj, bir köy inşallah. Kıymetli UHVED Dernek. Bismillahirrahmanirrahim. Merhume Vicdan Mut Yazıcı İrfan Yazıcı Su Kuyusu. Allah razı olsun. Allah kabul olsun. Çok teşekkür ederiz. Maşallah. Maşallah.
Selamünaleyküm sevgili bağışçımız. Afrika'dan sizlere selam olsun. UHVED Derneği olarak sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı ulaştırmaya, buradaki yavrularımızın ihtiyaçlarını gidermeye, onların yüzlerini güldürmeye, onlara el uzatmaya devam ediyoruz. Ve şimdi de merhume Vicdan Mut Yazıcı, İrfan Yazıcı su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Bir önceki videoda görmüş olduğunuz gibi açılışımızı, sondajımızı yaptık ve şimdi de açılışını gerçekleştirmek için buradayız. İnşallah birazdan buradaki yavrularımız, buradaki köy halkı açılışa şahit olmak için geldiler. Sizler de inşallah bu videoyu izleyerek şahit olacaksınız. Rabbim şahitlerimizi kabul eylesin. Rabbim sizlere merden rahmet muhtaç eylemesin. Rabbim bu su kuyusunu amellerinize kat ve kat yazsın inşallah. Rabbim merhume Vicdan ablamızın kabrini geniş eylesin. Kabrini nur eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Rabbim buradaki yavrularımın yüzünü güldürüyor. Mutluluklarına vesile oluyor. Rabbim de inşallah günahlarını affeylesin. Rabbim İrfan Yazıcı abimizi de işlerini kolaylaştırsın. İmtihanlarını kolayla eylesin. Rabbim merde namerde muhtaç eylemesin inşallah. Buradaki yavrularımız bu su kuyusu açılmadan önce bataklıklardan, oralardan ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlardı. Ve bundan dolayı da eğitimleri aksıyordu. Ama artık bu su kuyusu ile, bu yerin altından gelecek tertemiz su ile ihtiyaçlarını giderebilecekler. Çocuklar oyunlarını oynayabilecekler. Artık eğitimlerine devam edebilecekler. Bugün buradaki kardeşlerimiz için özel bir gün ve sizler için de ise duygusal bir an. Rabbim bu güzel günleri tekrar tekrar bizlere ve hepimize yaşatmayı nasip eylesin. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını yapalım. Ya Allah, Bismillah. Maşallah, şu suyun temizliğine bak ya. Bembeyaz su, şifa şifa, buz gibi su. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin. Rabbim merhume Vicdan Mut Yazıcı, İrfan Yazıcı bağışlarımızdan razı olsun inşallah. Razıyım diye kullarına eylesin ya.
Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Oy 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 nasıl? Gel buraya. Gel buraya gel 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 buraya yıkayacağım seni gel. Hı? Hı? Oy oy oy. Şükran. Türkiye. Şükran. Uhved. Sellimü. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.